Arhavi, Artvin ilinin güzel sahil kasabası. Geleneksel kültürünü 50 yıldır düzenlediği yarışmalarla sürdürmeye devam ediyor. Laz Böreği ve hamsili ekmek yapma yarışması, her yıl düzenlenen Uluslararası Arhavi Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri içinde yer alıyor. Yarışma şehrin ortasına kurulan standta halk oyunları gösterileri ile başlar. Yarışmacılar yarışmaya rumuz kullanarak katılabilirler. Etkinlikte kazananlara hem parasal ödül, hem de hediyelik eşyalar verilir.
Her yıl olduğu gibi bu yılda kültürümüzü içinde barındıran birbirinden eğlenceli yarışmalarımızı birazdan sizlerle tekrar yaşayacağız. Bu yarışmalarımız sırayla hamsili ekmek ve Laz Böreği yapma yarışması.
Biliyorsunuz Laz böreği belki de Türkiye'de tek yapılan tatlı börek. Onun için ciddi bir anlam taşıyor Laz böreği yarışmamız. Yarışmaya katılmış bayağı ciddi ve çok güzel Laz böreklerimiz var. Şimdi jüri üyelerimiz, aralarında gıda mühendisi var, gastronomi hocamız var, eski ev hanımlarımız var, eski aşçılarımız var. Jüri bunları en iyi şekilde değerlendirecek ve sıralamayı ona göre yapacaktır. Kendilerine katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Hey hey! Fırtına deresunun ardi hemşin yaylası. Fırtına deresunun ardi hemşin yaylası. Çal kemençe çal tulum silinsin yürek pası. Çal kemençe çal tulum silinsin yürek pası. Kodolu bariguda
Sesle sesle hey hey.
Kome batva çatkoda.
Haydi haydi hey. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Biraz sonra değerlendirmeleri yaptıktan sonra dereceye giren ürünleri sahipleriyle beraber anons edeceğiz.
Ağır oyna sağdan bir. Sallan ballan. Asil asil. Hey hey. Çi ça. Yaşa parti. Sallan ballan. Civalan yuvarlan. Hop hoppa. Hey hey. Yaşa yaşa.
Laz böreğinin yapılışı ile ilgili yeni bir programda buluşmak dileğiyle bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kella baru kalashi, mapkaşini dobashi. Kella baru kalashi, mapkaşini dobashi. Skani sevdalu işa, mabilego bişashi. Skani sevdalu işa, mabilego bişashi.